Kızlar, beni arabadan indiğimi pişman etmen. Sen de İlyas'ı güzel güzel sür. Zaten Haydar kafayı yemiş. Eğer adamın arabasının bir şey olursa tımarhanelerden toplarız tabi olsun.
Tamam sen hiç merak etme Mecbure teyzeciğim. Aklın bizde kalmasın diyorum ya.
Mecbure teyze yani bize kimse güvenmedi, kimse inanmadı ama sen... Yani sen inandın ya, biz senin hakkını nasıl ödeyeceğiz ya?
Hadi cheers, bye.
Cheers.
Vay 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 vay.
Dur bir dakika fotoğraf çekeceğim.
Çek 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 çek.
Dur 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 dur. Selfie yapalım. <laughs>
Çok güzel. Kuzen. 10 numara şoförüm var ya, yemin ederim bak araba dans ediyor ya, dans ediyor.
Bayağı senin şoförlük düşüyor şu anda. Araba titriyor.
Ya ne var canım, bir titrer iki titrer ondan sonra kendine gelir. Ne olacak? Aa.
Bir dakika. Ne oluyor? Üstünde duman attırıyor. Araba duman attırıyor.
İlyas!
Attırıyor.
İlyas ne oluyor koçum? İlyas koçum kendine gel.
Ay ne olur.
Yapma. İlyas.
Duruyor. Duruyor mu bu?
Abi.
Kuzen bir şey desene.
Bir dakika, bir dakika kuzen.
Ay, bir şey yap ne olursun.
İlyas. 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 İlyas ne yapıyorsun? İlyas bana bak. İlyas koçum yapma.
İlyas. Ay benim nabzımı versen.
Kuzen. İlyas.
Ay.
İlyas. Bak. İlyas. İlyas bunu şu an bize yapma. İlyas bak otoyoldayız bir başımıza. Derbeder. Ezik gibi. İlyas. Cevap ver koçum. Kalk. İlyas Allah senin cezanı vermesin İlyas. Silecekleri çalışıyor, kendisi çalışmıyor.
Vallahi Fatma kaçar.
Patlayacak mı bu? Patlayacak mı bu?
Fatma kaçar da.
Hadi İlyas gidersin.
Bak bak. Öyle itersin işte Fatma. Öyle itersin işte. Gel şuraya doğru düzgün bin dedik binmiyorsun. Öyle mi Çeto?
Haklısın.
Haklıyım.
<laughs> Gitmiyor. Kuzen. Ah, it. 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 Ah.
Dayanamayacağım artık ben ya.
Tamam.
Gerçekten kollarım koptu ya. Ya yeter. Olmayınca olmuyor yani.
<sighs> Alçak İlyas. Alçak. Ya senin diğer erkeklerden ne farkın var be? Ha? En ihtiyacımız olduğu zaman bizi ortada bıraktın gittin be. Aramızdaki her şey bitti seninle. Bitti yeter. Bu ilişki yürümüyor ya. Yürümüyor. Keşke bir mucize olsa. Kuzen böyle bir araba gelse, dursa, içinden böyle boylu poslu, yakışıklı, beyaz atlı tırak bir çocuk inse.
Ay. Ay.
Çeto o ne lan?
Ne oluyor?
Kim o?
Bize şey dese,
Ben Cenker. Sizin gibi iki güzel bayana nasıl yardımcı olabilirim?
benimle evlenir misin?
Arabası güzel ama ha.
Adam da yakışıklı, fena değil.
Çok beğendiysen alalım sana Çeto.
Yuh. Çüş. Ay. Kuzenimin kusuruna bakmayın ya biz. Öyle konuştu işte.
Sorun değil.
Arabamız bozuldu.
Servisi aradınız mı?
Servis derken?
Aa doğru, bu klasik araç. Maalesef bundan artık üretilmiyor.
Sen onu gel de benim babama anlat.
Şöyle yapalım o zaman. Siz ne tarafa gidiyorsunuz?
İzmir.
Arkadaşımızın cumartesi günü düğünü var. Şimdi ona yetişemezsek çok ayıp olacak haliyle. Ya.
Aklıma harika bir fikir geldi.
Olur.
Süper, harika fikir.
Ben de İzmir'e gidiyorum.
Vallahi.
Evden o kadar hızlı çıktım ki cüzdanı evde unutmuşum. Haliyle ehliyetim de içinde. Yani bu şekilde araç kullanmam pek doğru olmayabilir.
Enteresan. <laughs> Ne yapmayı düşünüyorsun?
İzmir'e kadar benim aracımı kullanmaya ne dersiniz?
Ya bu sen.
Hadi ama herkes gideceği yere vaktinde varır. Hem yolda da birbirimize arkadaşlık etmiş oluruz. Yani beni kırmayın lütfen. Bana çok büyük bir iyilik yapmış olursunuz.
Vallahi aldı bizi bir düşünce.
Hadi ama reddetmeyin beni.
Ay ne reddetmesi ya canım. Hadi binelim artık şu arabaya binelim.
O zaman hadi gidelim.
Hani bizim aşkımız, sevdamız nerede? Çeto sakinliğin çok canımı sıkıyor benim. Kızlar gidiyor kızlar.
Haklısın.
Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Gamsız, arsız, yüzsüz. Fatma!
Yağ gibi kayıyor arabaya.
Ya kuzen! Yaşıyoruz bu hayatı be. Uçuyorum kuzen. Neydi o izlediğimiz film? Rose muydu neydi? Arkasına da Saraoğlan'ı takmıştı. Hani böyle kollarını açmıştı bıyak bıyak bağırıyordu. Neydi, hangi filmdi ya?
Kız yavaş ya yavaş. Yavaş ya yavaş. Allah'ım. Öyle bir şey de değildi o. Başka bir şeydi.
Neydi?
Titanic'teydiler bunlar, gemideydiler. Aa! Bir buz kütlesine çarpıyorlardı. Çocuk da sarı sivil sidik bir şey geberip gidiyorlar ondan sonra. Aynı benim biraz sonra öleceğim gibi.
Aman be! Sen de her şeye kötü yanından bakıyorsun. Ne olur şu hayatı biraz güzel yaşasan. Tatlı tarafından baksan. Salsan salmıyor.
Sen şu içindeki trafik canavarını bir yavaşça yere bırakır mısın artık? Çüş!
Aa, ama bak at benzetmesi ayıp.
Yavaşlasak mı acaba? Hız limitini çoktan aştık.
Bu ne yapıyor ya Çeto? Bu kız uçuyor, ben bunu yakalayamıyorum Çeto.
Yalnız hız limitini aşıyorsun. Biraz daha yavaş gitmen lazım. Böyle olmaz. Bak telefona yüklediğim GPS programına göre öyle bir yerlerden gideceğiz ki seni arkalardan götüreceğim, kızları yakalayacağız. Merak etme.
Beni çok şaşırtıyorsun Çeto.
Neden abi?
Ha şimdi özüne döndün. Tamam sorun yok. Bas. Yavaş biraz, yavaş yavaş. Hey!
Videoyu şöyle çeksene.
Ya yapma ne olur Öleceğim.
Yaparken, şöyle biraz. Biraz.
Ayşe hadi öğür. Öğür içindeki trafik canavarını. Öğür Ayşe.
Ya ne ya? Benim içimde trafik canavarı falan yok canım. Bu benim özgür kuş sesim. Çık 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 çık.
İnanamıyorum ya.
Siktir lan.
İnanamıyorum, polis mi? Allah'ım.
Polis.
Eyvah! Eyvah! Eyvah!
Hiç şey yapma, panik yapma kusacağım.
Hayır canım, ne alaka? Dur be. Açsana camı hayatım. Açıyor, açıyor. Otomatik bizdeki. Kızım bassana bir tuşa. Açıldı.
İyi günler hanımlar.
İyi günler komiser bey, merhabalar. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Aileniz, çoluk çocuk, evdekiler, herkes çok iyidir. Nasıl gidiyor efendim son zamanlardaki tutuklamalar, çok her yerde suçlar?
Ehliyet ruhsat lütfen.
Ehliyet, ruhsat Vereceğiz.
Kuzen. Orada Şey var kuzen orada.
Tabii ki.
Bir cüzdan içinde. Cüzdan.
Ne oldu cikcik? Ne oldu özgürce uçarken?
Hadi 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 hanımlar. Hadi akşama kadar beklemeyeceğiz.
Buyurun, ehliyeti elimle.
Hadi. Ruhsat. Ruhsat.
Ruhsatı şöyle vereceğim ben.
Aa! Onlar ne be? Victoria'nın meleklerini siz memura rüşvet mi teklif ediyorsunuz?
Öyle şey olur mu ya? Hayır asla.
Niye onlar bedenler farklı, zevksiz zevksiz şeyler yani. Bizim ne alakamız olacak bununla?
Amirim, araç çalıntı.
Vay! Siz hem çalıntı arabayla böyle fink atın, üstelik kirli çamaşırlarınızı saklamaya bile gerek görmeyin, öyle mi?
Kirli çamaşırlar, bu çamaşırlar bizim kirli çamaşırlarımız değil.
Zaten bu araba da bizim arabamız değil ki.
Kimin arabası?
İşte
Cenker'in.
Cenker.
Cenker.
Ne Cenk? Hayali arkadaşınız Cenker'im. He? İnin arabadan, hadi inin arabadan. Çık arabadan çık, çık, çıkın. Alın, alın şunları.
Oğlum gel buraya gel.
Çık dışarı, çık.
Ay gerçekten bir şey söyleyeceğim.
Al şunu.
Büyük yanlış anlaşılma var. Biz zaten bir düğüne gidecektik.
Aa öyle mi? Düğüne mi gidecektiniz? Aa, bilseydik polis arabalarının önünü keserdik. Arkasından da eskort yaparak sizi düğüne götürürdük.
Ay gerçekten mi?
Harbiden mi?
Vallahi alın şunları be.
Eyvah! Kızlar tutuklandı. Biz şimdi suçlulara mı aşık olduk Kamo? Kandırıldım. Aa, melek yüzlü bir şeytanın elinde oyuncak oldum. Ah ah ah.
Ya Çeto. Ya sen küçükken havale mi geçirdin oğlum? O kıl kuyruk artist neydi belirsiz gösteriş budalası at ağzının oyununa geldiler. Tuzağına düştüler. Sen bunu görmüyor musun Çeto? Adam polisleri görünce nasıl sıvıştı fıydı kaçtı ortadan görmedin mi Çeto? Allah Allah. Olay kızlara kaldı işte.
Haklısın aslında. Evet. Ayşe bir melek. O masum. Ah, hadi gidelim. Gidelim kurtaralım onu hadi.
Ya höst Çeto. Görmedin mi ya olanları? Bizim arkamızdan iş pişirmenin cezasını çeksinler Çeto.
Doğru söylüyorsun. Hatta arkamızdan değil, önümüzde pişirdiler.
Ağzın bal yesin bak. Kendi ağzınla söylüyorsun. Güpe gündüz bize boynuz taktılar ya. Ay gidelim şu polisi takip edelim bakalım ne olacak peşte. Ne yapıyorsun sen suratını öyle? Çeto yapma suratını şöyle, çok çirkin oluyorsun ya. Şundan vazgeç ya.
Ya susun yeter artık ya yeter. Ne kaybolan yılları, ne kaybolan yılları ya. İçeri gireli daha 2 dakika oldu.
2 dakika mı?
Evet.
2 asır gibi geçti sanki ya. Biz masumuz komiserim, biz düğüne gidecektik ya. Dolandırıcı adamın tekine denk geldik. Hayvan Cenker, hayvan.
Ya tam benim duygularımla oynadı. Benim kalbimi kırdı. Ben bu erkek cinsinin tam... Ya aman ya ben bu erkek cinsine nasıl güveneceğim komiserim ya nasıl ya?
Ya bağırmayın lütfen bağırmayın. Bakın eğer susmazsanız kimseye güvenmenize gerek kalmayacak, tamam mı?
Ne demek istediniz?
Ne demek mi istedim? Eğer sesinizi kesmezseniz o kadar uzun yıllar içeride kalacaksınız ki zaten birbirinizden başka güvenecek kimse kalmayacak. Tamam mı?
Ne olur öyle demeyin. Ay çok üzülüyorum ama.
Hadi sesinizi kesin, rahat rahat oturun. Yeter ya. Daha gireli 2 dakika oldu, kafamız şişti ya.
Dışarıya. Komiserim dışarıya çıkarın bizi be.
Allah'ım yarabbim. Haydi bakalım, haydi bakalım kalkıyoruz.
Bu ne be?
Ne oluyor anam? Anam anam. Ana.
Uyandırma servisi.
Ya komiserim ya. Siz niye bize bir battaniye, bir yastık falan vermediniz ya? Saat kaç acaba bir de?
8'i 5 geçiyor.
Ay akşama kadar uyuduk mu?
Ne? Akşama kadar mı? Ne akşamı ya? Sabah 8'i 5 geçiyor. Sabaha kadar uyudunuz. Hem de ne uyuma. Horul horul, gürül gürül gürültü yaptınız ya.
Ne? Komiser abi, annem gibi bizi merak etmiştir. Çok fena merak etmiştir abi.
Öyle mi uyudunuz ki, öyle mi uyudunuz ki sabaha kadar kimse karakolda çalışamadı. Burayı kapatıp az daha eve gidiyorduk ya.
İftira! Hadi, ama biz masumuz.
Evet masumsunuz biliyorum.
Nereden biliyorsunuz?
Ne demek nereden biliyorum? Sizin şey var ya çalınan araba, çalınan arabanın sahibi aradı. O sizin bir hayali arkadaşınız vardı. Neydi onun adı?
Cenker.
Ha, Cenker'in ismini verdi. Biz de kameralardan onun kaçışını tespit ettik. Demek ki masumlar bunlar dedik. Onun için salınıyorsunuz. Hadi bakalım gidelim.
Ay şükürler olsun ya Rabbi.
Yani ben şimdi bir şey merak ediyorum sadece komiser abicim. Şimdi biz burada böyle bir ızdırap dolu dakikalar yaşadık, acı yaşadık, kah travma yaşadık falan. Acaba diyorum Sherlock abim, bizden böyle küçük bir özür mü dilesen acaba? Gönlümüzü mü alsan böyle miniş miniş? Böyle bir küçük bir özür.
Ben sizden özür dileyeceğim.
Ha.
Ben Sherlock sizden özür diliyorum. Siz akıllanmamışsınız. Siz akıllanmamışsınız. Biraz daha yatın burada. Biraz daha yatın, kapıyı kapatıp gidiyorum. Akıllanınca çıkarım.
Abi yok, özrünüz kabul edildi. Haşa olur mu?
Bir dakika, bir dakika. Kanun kestiği parmak acımaz.
Ha?
Tabii.
Akıllı olun böyle, akıllı olun. Hadi şimdi, hadi şimdi çıkın gidin, bir daha gözüm görmesin sizi. Hadi.
Evet, inşallah.
Haydi bakalım.
Tamam.
Haydi gidin siz.
En azından yardımcısı komiser gibi kara vicdanlı değil. Adam bak arabanın çekildiği yere kadar götürüyor bizi bak. Ay ne iyi insanlar var ya.
Bir şey söyleyeceğim kuzen. Böyle bir polis arabası servisi çeksek mi hatıra?
Ay vallahi bayılırım gerçekten.
Ne bak
İyice saçmaladın sen Ayşe. Yani yapılacak şey mi şu anda ya? Bunlar da görüntülü aramayı nereden öğrenmiş? 69 defa beni arıyorlar. Ay çıldıracağım ya.
Kızım açsana o telefonu bak daha da endişelenecekler. Aç, aç şunu hadi.
Ha, açayım da iyice çıldırsınlar değil mi şu anda? Herkes kafayı yesin bizim bu halimizi gördüğü zaman. Çünkü o kadar normal bir yerdeyiz ki.
Ya tamam taksideyiz falan deriz işte uyduruktan. Aç şunu, ben açtım.
Alo. Alo. Sesim geliyor mu kız? Alo. Ha. Kız neredesiniz? Bağırma anneciğim, niye bağırıyorsun? Bütün köy duyuyor.
Niye telefonlarımızı açmıyorsun kız?
He? Nere ora? He. Arabayı arka koltuktan mı kullanıyorsunuz?
Bütün birimlerin dikkatine. Aydınlık Sokak numara 88 silahlı saldırı alarmı. Anlaşıldı.
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Hey hey.
Oh.
Kız, neredesiniz siz? Ne bu sesler?
Niye o kadar hızlı kullanıyorsunuz arabayı?
Yavaş, yavaş. Ya, İlyas'ıma ne yaptınız lan? İnin aşağı. İnin o arabadan aşağı.
Şey o, Hırtlar Vadisi'nin yeni bölümünün tanıtımının şeyin sesi.
Şey, radyo.
Aa.
Radyoda şarkılar. O sıradaki benim olsun be Ayşe.
Ha, inşallah.
Allah! İlyas! İlyas! İlyas'ıma bir şey oluyor lan İlyas'ım.
Anam, anam. Kız doğruyu söyle, siz neyin içine düştünüz?
Yok bir şey anneciğim. Radyodan geliyor bu sesler ya.
Aman. Ay. Allah! Allah! Ama! Kız doğruyu söyle, kaçırıldınız değil mi siz?
Ay,
ay, bana bak. Biz buna şimdi fidye parası bulacağız.
Ayşe, Ayşe.
Ne var?
Ayşe.
Ne var ya, ne var?
Kim o? Kim o öyle? Ha? Ay ay bir de arabaya adam mı soktunuz?
İlyas'ımı kim girdi lan?
Şey ya, anne. Polis çevirecek vallahi. Trafikte giderken sürücüyü meşgul ediyorsun, oyalıyorsun. Hadi kapatıyorum anne.
İlyas!
Ay size bir şey soracaktık da.
Ne var?
Biz acaba müsait bir yerde insek mi?
Garaj hemen ileride köşeye dönünce. Biraz sabredin ya.
Ya. Ay ne olur indirin bizi ya.
Sağda. Sağda.
Ay yeter be. Sağda indirin sağda.
Kuzen, yani bu çektirme parası da kol gibi girdi bize ha.
Ya çektirmeye geç, çalışsa bari şimdi.
İlyas, utandırma bizi be. Ha?
Ay yüzümüzü kara çıkarma. Şuraya da bakmadılar mı ya? Hadi bakalım. Ay. Oh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım. Ay.
İnşallah. Utandırma Allah.
Evet şimdi çok güzel olacak her şey.
Evet güzel olacak.
Ben inanıyorum. Hadi bakalım. Evet harika. Şöyle videomu da çalıştırıyorum. Evet. Vallahi harika yolculuk olacak bundan sonraki. İnanılmaz güveniyoruz kendimize. Kaza yok, bela yok. Kandırıkçı araba hırsızları yok, polis çevirme yok, dükkan soyguncuları yok. Hiç kimse yok. Musmutlu yolumuza devam ediyoruz Kuzey'le.
<laughs> Evet. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Evet. Aç müziği kuzen aç.
Açıyorum hadi bakalım. Allah en sevdiğim şarkı.
Güzel. Çok iyi şeyler olacak.
Hissediyorum. Çok iyi şeyler olacak hissediyorum. Her şey boka sarıyor. Ya hissetmiyorum artık kuzen, görüyorum ya.
Ay, bir 10 dakika durmadı. Ah, bir gidiyor, bir duruyor, bir gidiyor, bir duruyor bu İlyas. Bu ne biçim bir şey ya?
Çeto.
Heh.
Ya bu tip abartılı oldu Çeto.
Haklısın.
Ha? Bu?
Ah, inanamıyorum yani. Ah, hadi.
Bıraksak mı? Hadi bir.
Ay. Yahu bir Allah'ın kulu da gelip yardım etmiyor ya. Şu yola bak. Ay.
Tamam kuzen. Ben de İlyas'ın kahrını çekmekten yoruldum yani. Keşke böyle bir şey gelse. Böyle bir kamyon. Büyük, böyle kocaman. İçinden de böyle Hulusi Kentmen gibi bir amca inse böyle. Tonton, yaşlı, iyi niyetli falan. Sonra gelip dese ki, kızlar arabanın bir sorunu mu var? Nedir dese.
Geldi.
Kızlar iyi misiniz? Nedir arabanın sorunu?
Ulan keşke Kadir İnanır'ı çağırsaydım.
Ay tipim değil, ayrıca gerçekçi olmazdı.
Arabayı böyle kontağa çeviriyoruz. Biraz çalışıyor gibi oluyor ama iki gittikten sonra hemen duruyor yani. Bana mısın demedi ya.
Şöyle yapıyor yani. <clears throat> Bu. Bu kadar.
Ha. İyi peki siz açın kaputu, ben gelip bir inceleyeyim bakayım onu.
Gel tutalım ucundan. Tutacağım, sen oradan şey kaldır. Öbür taraftan tut tut beraber bismillah. Oba.
Ha. Hmm. Hmm.
Babam beni gebertecek.
İlyas. İnce hastalık. Canım benim. İlyas'a teptiğimiz yolların hiçbirini unutmayacağım kuzen.
Ben...
Hmm. Külotlu çorabınızı çıkarın.
Aa! Oha!
Amca ayıp olmuyor mu ya?
Ya ben ne dedim şimdi? Size yardım etmeye çalışıyorum. Kendim için istemiyorum. Araba istiyor.
Ha bir dakika, bu İlyas'ın kirli fantazileri mi?
Hı?
Ben halledeceğim şimdi.
Kayışı kopmuş bunun.
Çeto?
Ne oluyor öyle?
Zevksiz çorap mı veriyor Çeto?
Aa! Aa, renkli çorabını çıkardı adama veriyor.
Değil mi? Ya renkli çorap niye veriyorsun? Doğru düzgün bir çorap. Ya Çeto saçmalama. Görmüyor musun ne oluyor? Ya kızlar elden gidiyor Çeto.
Bağlayınca demek ki şey olacak.
Ne oldu?
En azından tamirciye kadar götürse.
Rengi mi çarptı? Rengi mi? Pembe sevmiyor musun? Ne oluyor?
Amca, amca ne oluyor? Aa!
Ne oluyor? Hop hop.
Kayışı koptu adam. Şey, amca.
Aa, kaldır adamı kaldır. Adam elimizde kalacak.
Amca bir dakika kaldırma, kalp krizi mi geçirdi bir şey mi?
Ne?
Kalbini tutuyor.
Aa! Adama ne oldu öyle?
Adama ne oldu lan? Adam düştü Çeto. Aa!
Ya bu Hekimoğlu'ndan öğrendiklerini ortaya karışık falan yap kuzen lütfen.
Ya Kuzi kalp masajı yapar mısın? Hadi Allah aşkına uzatma ya.
Ben nasıl?
Biliyorsun işte.
Ya böyle mi?
Bak midesi adamın orası. Ne yapıyorsun ya?
Ne bileyim şurası.
Biraz daha yukarı yapacaksın biraz daha.
Tamam tamam kuzen bir dakika amca kalkar mısın lütfen rica edeceğim.
Sağa doğru olacak. Adama niye dövüyorsun?
Ne yapıyor? Dövüyor gibi bir şeyler yapıyor.
Adama vuruyor.
Adama niye vuruyorsun Ayşe?
Amca! Nasıl olacak? Nasıl yapılıyor?
Allah'ım şöyle yapacaksın.
Tamam.
1, 2, 3, 5, 6. Suni teneffüs.
Acaba suni teneffüs. Suni teneffüs tamam suni teneffüs.
Suni teneffüs lazım.
Burnuna kapatan.
Öper misin şu adamı?
Ne münasebet ödeyeyim, öpeceğim ben. Elini adamını öpüyorum.
Ayşe'cim, yakından paf diye nefes vermen gerekiyor.
Çeto adamı öpüyor.
Aa!
Sen adamı niye öpüyorsun ya?
Ay Allah'ım ya amca ya amca.
Yok artık ben buna dayanamayacağım. Gidip müdahale etmemiz lazım.
Lan. Lan. Ne oluyor lan orada?
Amcacığım, amcacığım, canım amcacığım, amcacığım ne olur.
Eyvah eyvah Ayşe.
Amca ne olur, ne var? Amcacığım ne olur amcacığım uyan.
Polis!
Eller yukarı. Bırakın adamı.
Aa, biz masumuz.
Aa, biz bir şey yapmadık ki.
Hayda. Yine mi siz ya? Araba hırsızlığı yetmedi. Şimdi de güpegündüz cinayete teşebbüs öyle mi ha?
Allah Allah biz Hekimoğlu'nda ne gördüysek ezberden onları yapıyoruz memur bey.
Hekimoğlu mu tuttu sizi bu adamı öldürün diye?
Hekimoğlu derken yani böyle biraz şey hani dayıoğlu mayıoğlu gibi bir şey.
Ya kurmaca bir şeyden bahsediyoruz. Kurmaca yok mu Hekimoğlu?
Hem şizofren hem de manyaksınız öyle mi?
Biz ne gördüysek onu taklit ettik.
Tabii canım yani taklidin taklidinin taklidi değil mi kuzen?
Amirim. Amirim, eller yukarıda. Yaşasın emniyet. Amirim biz her şeyi gördük. Gözümüzün önünde cereyan etti. Her şeyi ben size anlatayım. Sağdaki şu arkadaş çıkardı çorabını amcaya verdi. Onu ben anlamadım. Soldaki önce amcayı dövdü, sonra öptü. Bilmiyorum belki arada adama sövdü ama ne oldu hiç bilmiyorum. Adamı bu hale getirdiler. Adamı beter ettiler. Öyle vurmak olmaz ya. İnsan insana bunu yapmaz. Adamı öldürdü.
Yeter!
Katil bunlar.
Sus artık!
Aa.
Yalancı!
Ayşe sana yazıklar olsun. Seni hiçbir zaman affetmeyeceğim. Memur bey şikayetçiyim. Tutuklayın.
Bu iki sapığı sizin içeri almanız gerekiyor. Çünkü bunlar devamlı bizi takip ediyor. Arkamızda kalem kutu gibi bir arabayla bitmediler.
Mavi boyoz onun adı. Kalem kutu değil. Bir, ikincisi katilsiniz siz. Bunlar katil.
Aa.
Adam öldü ya.
Ne katili?
Amca ölmedim desene, bunlar benim yanıma geldiler de kız ben bir çorabını istedim ya kayışı koptu diye.
Amca kalk. Nerede? Ya çorabı verdim sonra bayıldın ya.
Amca bugün ölecek zaman mı ya?
Ayşe.
Ya şimdi ölünecek zaman mı?
Fatmacığım.
Ya.
Güle güle abi. Öyle ya.
Ne yapıyorsunuz?
Allah kahretmesin abi.
Bırakın!
Ay!
Bırak!
Ay! Yapma!
Allah sizden razı olsun. Hayatımı kurtardınız benim.
Ay Allah'ım yarabbim.
Nasıl ya? Bunlar sizi öldürmeye kalkmadı mı?
Yok memur bey. Bunlar benim hayatımı kurtardı.
İyi de bu ikisi öyle demedi. Öldürüyorlar adam dedi.
Ya bu ikisi zaten o kadar yalancı ki yani memur bey köyden beri bizi takip ediyorlar seksomanyaklar ya.
Fatma çok ayıp ediyorsun. Çok ayıp ediyorsun bak lütfen. Efendim hiç öyle bir şey yok.
Kelepçeli abi.
Efendim kelepçelik bir durum yok. Çok yanlış anlaşılma var burada. Bakın emniyete saygım sonsuz ama bu olmaz. Böyle değil, böyle bir şey değil bu emniyet.
Ya benim metale karşı alerjim var da altın taksanız şöyle 32 ayar olmaz mı?
Memur bey bir dakika. Çocuklar bana bir bakar mısınız? Bir gülümseyin ne olur. Hadi bir ana olur çok güzel. Hop sosyal medyaya koyacağım ben bunu. Hashtag MeToo Movement.
Aa o yok ama.
Hashtag düşmanları.
Aa Fatma her şey biter aramızda.
Kadın hakları.
Sapıklar kodeste.
Fatma Fatma bu nasıl sen de göz yumdun ama.
Hop, gidiyor gidiyor gidiyor.
İlişkiyi bitiririm. İlişki biter. Böyle olmaz.
Gözünüz aydın.
Ya bu nasıl emniyet ya?
Bir şey söyleyeceğim. 10.000 takipçimiz olmuş. İnanabiliyor musun?
Bak şu fotoğrafı 1200 kişi beğenmiş ve altına demişler ki ay ne kadar tatlısınız, şekersiniz, bayılıyoruz.
Bak ne olursa olsun maceramız kaldığı yerden devam ediyor ya. Çok acayip bir şey.
Kızım nasıl devam etsin? Arabanın çorabı kaçtı, perte çıktı be.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Siz arabayı merak etmeyin. Benim tanıdığım çok iyi bir tamirci var. Çektiririz arabayı ona. Kalk! Her şeyini tamir eder araba. Siz merak etmeyin.
Ay size de çok ayıp oldu ya kamyoncu amca.
Kamyoncu değil. Benim adım Abbas. Siz bana hayatımı geri verdiniz. Hayatım film şeridi gibi gözümün önünden geçti. Size ne yapsam az.
Ay. Şimdi Abbas abicim, bizim biraz mide gurulduyor da. Acaba yani midemiz sırtımıza yapıştı açlıktan.
Lafı mı olur, lafı mı olur? Kamyoncular lokalinde misafirimsiniz. Tamam mı? Koruyucu meleklerimi ağırlamak benim için onurdur, gururdur. Geçin kamyona, gidiyoruz. Hadi.
Hadi.